Öykünün geçtiği ana mekan olan otel, misafirleri ve dekorasyonu ile yönetmenin filmde anlattığı dünyanın birebir karşılığı gibidir. Oyuncular bu atmosfer içinde çalışırlar. Yoğun çalışma saatleri tatlı bir yorgunluğu beraberinde getirir. Çatışmanın çözümlendiği yoğunluklu sahneler bu yorgunluk içinde çekilir.
Filmi çektiğimiz otel e, böyle çok tuhaf bir oteldi, minicik, e, şey böyle hep e, çok yoksul insanların kaldığı bir oteldi. Hatta işte şey vardı, e, duvarda işte mesela e, sıcak duş yüz bin lira mı şimdi hatırlamıyorum yani şey olarak e, para e, birimi olarak neyle böyle çok komik paralara. Böyle mesela bir odada beş altı kişi kalıyor, yaşlı insanlar orada tuhaf bize bakıyorlar. Çok garip bir oteldi orası.
Çok yorgunduk artık. Sabaha karşı altı olmak üzereydi. Yani ezan falan okunmuş işte. Beş buçuk falan bitmiş. Ben dedim ki Zeki bu sahneye girmeyelim. Yani programda var. Çok ben çok yoruldum artık dedim yani. Bir de filmin hemen hemen başından ilk karesinden son karesine kadar olduğum için ben gerçekten çok yoruldum film. Yapardık yapmazdık falan, o sahneye girdik sabah altı gibi. Ve filmin en zor sahnelerinden bir tanesi bence hakikaten. Bana göre. Ve Zeki haklı çıktı yani, iyi oldu. Artık bir iman kuvvetiyle mi diyeyim ne diyeyim, son bir atımlık kurşunumuzu oraya harcadık. O günün kurşununu yani. Ee, ve çok çok iyi oldu, başarılı oldu yani. Derya da çok orada iyi oynadı.
Yirmi yıl oldu. Gidilecek yer kalmadı. Söylenecek söz de. İstersen gittiği yere kadar gider. İstemezsen yarın çek git. Bir şey de söyleme.
Üç karakterin yazgısı ve onların gölgesinde yaşayan küçük çilem. Yusuf, Uğur ve Bekir'i bu otelde buluşturan nedir? Bir kez daha yenilmeyi ama bu kez daha iyi yenilmeyi göze almak mıdır? Üç oyuncunun canlandırdıkları karakterlerle kurdukları ilişki, gerçekçi ve etkileyici bir oyunculuk gösterisini beraberinde getirir.
Bekir tüm saflığıyla bir kadına bağlanmış ve onun peşinden gitmiş. Ve karar vermiş. Bu verdiği kararı da bir e, uzun o şeydeki, kırdaki tiradında anlatır. Yani yol bu, ey başını yürü, yapacak bir şey yok. Çünkü böyle hissediyorum, böyle başka türlü yaşayamıyorum ben. Ben bunu yapmak zorundayım deyip masum bir şekilde hayatta istediğini yapan bir adam.
Ee, onun için yani rol de çok etkileyici, film de çok etkileyici. Ee, çekim aşaması da öyleydi. Yani baş bir şey söylendikçe, çünkü bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Hani birine aşıksınızdır da biri gelir size sorar niye seviyorsun o kadını diye. Cevap vermeye başladığınız zaman iş basite indirgenir. Yani seviyorsunuzdur. O kadar. Bir gün süslenmiş püslenmiş zırt geçti dükkanın önünden. Yazıldım peşine. Tuhafiyeciye girdi, pastaneden çıktı, minibüs otobüs geldik sağmalcılara. Benim içimde bir sıkıntı. İşi anladım tabii. Zagor'u ziyarete gidiyor. Bir tuhaf oldum.
Biliyor. Tuhaf bir şey. Belki çok fazla herkesin anlayabileceği bir şey değil. E, yani bu e, e, hani böyle inanılır ya toplumlarda, aşk aslında çok saf, masum ve temiz bir şeydir. Halbuki aşk aynı anda çok sert, e, hiç temiz olmayan ama olabilen bir şeydir de. E, yaşadığınız şeye bağlı. Ama bence Uğur'un yaptığı çok önemli bir şey burada. Yani sevdasının peşinden bu kadar sonuna kadar, kendini bitirene kadar devam edebilmesi ve gitmesi.
Seni üzmek istemedim. Sadece uyarmak istedim. Gene de söylediklerin hoşuma gitmedi desem yalan olur. Samimiyetine de inandım. Belli etmezdim ama Bekir'le de böyle olurdu. Kıskanması da delirmesi de için için hoşuma giderdi. Ne pislik bir mahluk şu insan be.
Ben Derya'ya öyle bakmasam Derya bana öyle bakamazdı. Birbirimize yalansız bakmayı becerdik. Riyasız bakmayı becerdik. Gerçekten de oradan çok kuvvetli bir karışım çıktı. Ya kimyamız çok tuttu birbirine. Herkes birbirine riyasız bakınca, o o kadar iyi anlatınca ben de ona o kadar iyi baktım. O kadar iyi dinledim. Birbirimizi çok tamamladık. Ve Zeki de bize güvendi. Kamerayı koydu oraya ve çekti. Ve bence de başarılı oldu yüzde yüz.
Uyumlu bir ekip çalışmasının ürünü olan film, ilk kez bin dokuz yüz doksan yedide Antalya Film Festivali'nde sinema severlerle buluşur. Masumiyet, en iyi ikinci film, en iyi yardımcı erkek oyuncu ve en iyi kadın oyuncu ödüllerini alır. Aynı yıl on birinci Altın Koza Film Festivali'nde en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi erkek ve en iyi kadın oyuncu ödülleri de Demirkubuz ve ekibine verilir. Masumiyet sonraki yıllarda birçok uluslararası festivalden ödüllerle dönecek, Türk sinemasının doksanlı yıllardaki en prestijli çalışmalarından biri olacaktır.
Çilem nasıl?
İyi. Aşağıda televizyon seyrediyor. Ne sordular emniyette?
Uğur ablayı.
Başka bir şey sormadılar mı?
Hayır. Niye aradıklarını da söylemediler. Ne yaptı ki bu kadar üstüne düşüyorlar?
Kırda bir ağaç altında anlatılan hikaye, seyirciyi kapıların çoğu zaman umutsuzluğa açıldığı bir serüvene sürüklemiştir. Filmden bize kalan neyin ne kadar masum olduğu sorusudur.
Çok da pozitif karakterler değil bunlar. Toplum içinde çok da e, onaylanacak kişiler değil hiçbiri. Üçü de. Yani ne Bekir, ne öteki, ne e, sevgilisi Derya'nın oynadığı rol. Hiçbiri onaylanacak ama hepsi masum. Bunu gösterebilmesi açısından bence çok önemli bir filmdir. Ve bunu doğru gösterebilmesi açısından.
İşportacılık dönemimde işte İstanbul'un kenar semtlerinden birinde uzaktan gözlediğim bir kızın bir kızı hayal etmekle başladı aslında şey. O monolog da oradan çıktı. Onun da kaynağı aslında bir yüzdür.
Sinema, kameranın önündeki insandır. Biraz da bir yüzün zenginliğidir sinema. İlk bakışta albenisini ve zekanın parıltısını görürüz o yüzde. Sonra yüz, bütün alımıyla başka hikayeler anlatmaya başlar bize.
O gece oturup düşündüm. Oğlum Bekir dedim kendi kendime. Yolu yok, çekeceksin. İsyan etmenin faydası yok. Kaderim böyle. Yol belli. Ey başını usul usul yürü şimdi. O gün bugün usul usul yürüyorum işte.